Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim, aziz dostum, belki şu an tam da bu videoya denk geldiğin şu dakikalarda kalbinin en derin yerinde kocaman bir neden sorusu taşıyorsun. Günlerdir, aylardır, belki de yıllardır aynı dua için gözyaşı döküyorsun. Ellerini semaya her kaldırdığında dudaklarından dökülen cümleler aynı. Allah'ım ne olur artık olsun. Allah'ım beni duyuyor musun? Neden cevap vermiyorsun? Yoksa ben bu duanın kabulüne layık değil miyim? Bazen o kadar yoruluyorsun ki artık dua edecek mecali bile kendinde bulamıyorsun. İstedim olmadı, ağladım duyulmadı, çaldım açılmadı diyorsun. Şeytan geliyor yanına. Tam o kırılma anında kulağına fısıldıyor. Bak diyor, herkesin işi yolunda gidiyor, herkes mutlu. Bir tek sen, evet bir tek sen mahrumsun. Demek ki Rabbin seni unuttu. Haşa, eğer bu hisler, bu ağır düşünceler senin de göğsüne bir taş gibi oturduysa, lütfen şu an her şeyi bir kenara bırak ve beni can kulağıyla değil, can evinden, kalbinden dinle. Çünkü bugün sana bir masal anlatmaya değil, seninle Rabbin arasındaki o gizli perdenin ardında neler olup bittiğini konuşmaya geldim. Bugün kabul olmadı zannettiğin o duanın aslında nasıl muazzam bir hazırlık aşamasında olduğunu konuşacağız. Önce şunu bir anlayalım arkadaşım. Biz zannediyoruz ki dua bir dilekçe verip karşılığını hemen almak demektir. Biz zannediyoruz ki biz isteriz, Allah da haşa bir memur gibi hemen o isteği yerine getirir. Oysa unuttuğumuz bir hakikat var. Sen istiyorsun, doğru. Ama kiminden istiyorsun? Kainatın sahibinden. Seni senden daha iyi tanıyandan. Geleceğini, geçmişini, senin için neyin zehir, neyin şifa olduğunu bilenden istiyorsun. Düşün ki küçük bir çocuk annesinden ısrarla elindeki o parlak, keskin bıçağı istiyor. Ağlıyor, yerlere yatıyor. Ver onu bana diye yalvarıyor. Anne o bıçağı vermiyor. Şimdi soruyorum sana, o anne çocuğu sevmediği için mi vermiyor? Çocuğun sesini duymadığı için mi vermiyor? Yoksa çocuğunu o kadar çok seviyor ki onun kendine zarar vermesine razı olmadığı için mi vermiyor? O çocuk annesinin şefkatini reddedilmek sanıyor. Oysa o hayır cevabı merhametin ta kendisidir. İşte biz de bazen o çocuk gibiyiz kardeşim. İstediğimiz bir iş, bir eş, bir para, bir statü var.
Allah'ım bu benim için çok hayırlı, ne olur ver diye yanıp tutuşuyoruz. Ama Allah ezeli ilmiyle görüyor ki o iş senin karakterini bozacak. O eş senin dünyanı da ahiretini de yakacak. O para seni yoldan çıkaracak. Vermiyor. Seni korumak için vermiyor. Ama sen korunduğun için şükretmek yerine mahrum kaldım diye ağlıyorsun. Belki yıllar sonra dönüp baktığında Allah'ım sana şükürler olsun ki o gün o duamı kabul etmemişsin. Yoksa ben mahvolurmuşum diyeceksin. O yüzden gel, ilk düğümü şöyle çözelim. Allah senin duanı duyar. Her Ya Rabbi deyişine mutlaka lebbeyk buyur kulum der. Ama cevap vermek her zaman istediğini vermek değildir. Bazen vererek cevap verir. Bazen daha iyisini vererek cevap verir. Bazen de hayır kulum, bu senin için kötü diyerek, vermeyerek cevap verir. Vermemesi de kabul etmesidir aslında. Peki ya istediğin şey günah değilse? Allah'ım ben hayırlı bir yuva istiyorum, şifa istiyorum, borçtan kurtulmak istiyorum. Bunlar kötü şeyler değil ki, neden hala bekliyorum diyorsan, işte asıl sırra geliyoruz. Büyük velilerden İbni Ataullah el-İskenderi Hazretleri şöyle der. İstemeyi sürdürdüğün halde bağışın ve kabulün gecikmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Çünkü o senin istediğin şeyi değil, senin için kendi istediği şeyi senin istediğin vakitte değil, kendi istediği vakitte vermeyi kefil olmuştur. Bu sözü kalbine yaz kardeşim. Senin istediğin vakitte değil, onun istediği vakitte. Bazen bir tohum ekersin toprağa, hemen su verirsin. Ertesi gün gidip bakarsın, filiz yok. Bir hafta geçer, yok. Toprağı eşeleyip bu tohum çürüdü olmuyor dersen o tohumu öldürürsün. Halbuki tohum toprak altında çatlamaya, kök salmaya çalışıyordur. Görünmeyen bir alemde hummalı bir çalışma vardır. Senin duan da böyledir. Sen semaya gönderdin o duayı. O dua şu an esbab dairesinde, sebepler aleminde işleniyor. Belki senin o işe girmen için şu an orada çalışan birinin emekli olması bekleniyor. Belki senin o insanla karşılaşman için önce başka bir imtihandan geçip olgunlaşman gerekiyor. Allah senin için en mükemmel zamanı, vakti merhunu bekliyor. Erken gelen bahar çiçekleri dondurur kardeşim. Geç gelen yağmur ekinleri kurutur. Allah'ın zamanlaması asla şaşmaz. Ne bir saniye erken, ne bir saniye geç. Eğer duan geciktiyse bil ki güzelleşiyordur. Bil ki heyben doluyordur. Acele etme. O ol dediği an tüm dünya bir araya gelse engel olamaz.
Bir de işin manevi lezzeti var ki, bunu anlarsan beklemek sana ızdırap değil, zevk verir. Alimler der ki, Allah sevdiği kulunun duasını geciktirir. Çünkü onun sesini, yalvarışını, ona sığınmasını sever. Düşün, bir kapıya gidiyorsun, ihtiyacın var. Kapıdaki kişi seni sevmiyorsa hemen eline istediğini tutuşturur ve hadi git der. Yüzünü görmek istemez. Ama seni çok seven bir dostunsa seni kapıda bekletir, içeri alır, ikram eder, sohbet eder. İhtiyacını hemen vermez ki biraz daha yanında kalasın. Belki de Rabbin seccadedeki o büyük boynunu seviyor. Belki de gece yarısı herkes uyurken onunla dertleşmeni, o samimiyetini seviyor. İstediğini hemen verse belki gaflete düşüp gideceksin. Belki onu anmayı bırakacaksın. Gecikme, Rabbinin seni huzurunda tutma arzusudur belki de. Kulum benden istesin, bana sığınsın, aramızdaki bu bağ kopmasın muradıdır. Öyleyse duanın gecikmesine red olarak bakma. Rabbim beni huzuruna kabul etti. Benimle konuşmak istiyor. Sesimi duymaktan hoşnut oluyor diye bak. En büyük kabul duanın kendisidir aslında. Sana dua ettirene hamdolsun. Çünkü dua etme isteğini veren de odur. Vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. Kur'an-ı Kerim'e bak kardeşim. Peygamberlerin hayatına bak. Hazreti Yakup, Yusuf'u için kaç yıl ağladı biliyor musun? Bir gün değil, bir ay değil, yıllarca gözlerine ak düştü üzüntüden. Ben üzüntümü ve kederimi yalnızca Allah'a arz ederim dedi. Allah onun duasını duymadı mı sanıyorsun? Haşa! Ama Yusuf'un Mısır'a sultan olması, Yakup'un sabırla pişmesi gerekiyordu. O gecikmenin sonunda sadece Yusuf'una kavuşmadı. Yusuf bir peygamber ve bir sultan olarak döndü ona. Sabrın sonu hayallerin ötesinde bir lütuftur. Ya Hazreti Zekeriya, saçları ağarmış, kemikleri zayıflamış, eşi kısır. Mantıken tıbben çocuk sahibi olması imkansız. Ama o gizlice Rabbine seslendi. Rabbim bana katından temiz bir soy bağışla. Sebepler olmaz diyordu, akıl imkansız diyordu. Ama o ol dedi ve Yahya'yı müjdeledi. Senin durumun Hazreti Zekeriya'dan daha mı umutsuz? Hangi kapı Allah'ın kudretinden daha büyük kilit olabilir? Senin imkansız dediğin şey Allah için sadece bir kün feyekün ol der ve olur meselesidir. Şimdi kardeşim, bu sohbetin sonunda senden şunu rica ediyorum. Gözyaşlarını sil demiyorum. Ağla. Ağlamak rahmettir.
Kalbi yumuşatır. Ama gözyaşlarını isyan değil, teslimiyet ile akıt. Şöyle de: Allah'ım, görüyorum ki kapı kapalı gibi duruyor ama biliyorum ki anahtar sende. Geciktiyse daha güzeli hazırlandığı içindir. Vermiyorsan beni koruduğun içindir. Sükut ediyorsan sesimi sevdiğin içindir. Ben senden razıyım Rabbim. Sen de benden razı ol. Gönlümdekini hakkımda hayırlı eyle. Hakkımda hayırlı olanı gönlüme razı eyle. Unutma kardeşim, karanlığın en koyu olduğu an, güneşin doğmaya en yakın olduğu andır. Belki de beklediğin müjde bir sonraki nefesindedir. Vazgeçme, kapıdan ayrılma. Çünkü o kapıdan başka gidecek yerimiz yok ve o kapı ısrarla çalanlara mutlaka açılır. Eğer bu sözler yaralı kalbine bir nebze merhem olduysa, Rabbim ben sana teslim oldum diyerek niyetini tazele. Bu videoyu belki senin gibi bir umut bekleyen dertli kardeşine gönder. Ve biz burada Sırra Yolculuk ailesi olarak her zaman birbirimize dua etmeye devam edelim. Yorumlarda buluşalım, ismen dua isteyelim birbirimizden. Kimin duasının kabul olacağı bilinmez. Allah'a emanet ol, dualarda buluşmak ümidiyle. Eyvallah.